Bağdaş kurarak oturalım. Kollarımızı yukarı kaldıralım nefes alarak. Nefes vererek sağ yanımıza doğru dönelim. Nefes alıp yukarı kaldırdık. Nefes vererek sol tarafa döndük. Nefes al gerin. Nefes ver sağa doğru esne. Nefes al yukarıda. Nefes ver sola esne. Nefes al yukarıda. Sağa doğru dönüp burada duruyoruz bir süre. Bu duruşta kalalım. Boynumuzu çok geri çekmeden göğsümüzün hizasında tutalım. Sağ omuzumuzun açılmasını, göğsümüzdeki açılmayı hissedelim. Belimizin sağ tarafındaki uyarılmayı fark edelim. Sırtımızı, belimizi rahatlatmış olalım bu esnemeyle. Nefeslerimiz sakin olsun. Burnumuzdan alıp verelim. Yukarı doğru kaldırıp tekrar kolları sola doğru dönüyoruz şimdi. Şimdi sol yanımızda duralım aynı şekilde kısa bir süre. Derin nefes alıp ver burada. Bu sefer sol omuzunu hisset. Belinin sol tarafını fark et. Bu bölgedeki açılmayı, esnemeyi hisset hafifçe. Düzenli nefes alıp ver. Yukarı doğru kollarımızı kaldırıp geri esnettik. Şimdi birbirine dolayacağız. Sağ kolumuz üstte olsun, sol kol altta. Avuçları birbirine değdirdik. Oturan kartal olduk. Derin nefes alıp ver. Kürek kemiklerini hisset. Omuzlarındaki sıkışmayı, gerideki sırtının gerisindeki esnemeyi hisset. Nefes alıp ver. Göğsünle birlikte kollarının inişini kalkışını hisset. Kolları açıp geri esnettik. Şimdi ters tarafa doğru. Bu sefer sol kolumuz üstte, sağ kolumuz altta kalacak şekilde dursun. Nefes alıp verelim düzenli şekilde. Sırtın üst kısmını hissediyoruz. Kürek kemiklerimizdeki açılmayı fark ediyoruz. Nefes al ve ver.
Şimdi kollarımızı çözdük, geri esnettik. Eller dizlerde, sufi dönüşü yapacağız. Gövdeyi çevirelim. Önce saat yönünde dönmeye başlayalım. Belimizdeki uyarılmayı hissedelim. Başımız gövdeyle birlikte aynı anda hareket etsin. Derin nefes alıp ver dönerken. Dizlerine çok baskı yapma ellerinle. Rahat olsun. Durduk. Derin nefes aldık, ortada verdik. Şimdi ters yöne doğru döneceğiz. Derin nefes al, ters yöne doğru dönmeye başla. Derin nefes al, dön. Belindeki açılmayı hisset ve durduk. Şimdi dört ayak üstüne kalkalım. Kaplan esnemesi yapalım. Omuzlar bileklerle aynı hizada, dizler kalçalarla. Kalçamıza doğru bakacağız başımızı kaldırıp. Nefes alarak sağ kalçana doğru bak. Nefes vererek omurganı yuvarla. Nefes al, sol tarafına doğru bak kalçanın. Nefes vererek öne doğru eğil, sırtını yuvarla. Nefes al, sağa doğru açıl, kalçana doğru bak. Nefes ver, sırtını yuvarla. Nefes al sola, nefes ver, aşağıya doğru eğildik. Son kez nefes al, sağa açıl, nefes ver, yuvarlan. Nefes al sola, nefes ver, aşağıya. Buradan çocuk pozuna geçelim. Kollarımızı uzattık, alnımızı yere koyduk. Kalçamız topuklarımızın üzerinde. Derin nefesler alıp veriyoruz. Sırtımızdaki rahatlamayı hissediyoruz. Belimiz de aynı şekilde. Nefes alıp ver duruşta kalırken yavaşça doğrulalım.
Bacaklarımızı uzatarak oturduk. Diz kırık bir şekilde yanlara döneceğiz. Sağ dizimizi kırdık. Sol bacağımızın üzerinden geçirip sol bacağı düz tuttuk. Sağ tarafımıza doğru dönüyoruz. Sağ elimiz arkamızda dursun. Dik duracak şekilde gövdemiz. Sol kolumuz dizimize destek verecek şekilde sarıldık. Biraz da sıkıştırabiliriz karnımızı. Dizimizi iterek dirseklerimizle. Derin nefes al ve ver. Dönüşü hisset. Karın bölgende hafifçe bir sıkışma olsun. Bedenden toksin atımını kolaylaştıran duruşlardan biridir aynı zamanda bu dönüş duruşu. Sırtı ve beli rahatlatır. Arkadaki elimize çok yüklenmeyelim lütfen. Çözüldük. Bu sefer ters tarafa sol bacağı sağ bacağın üzerinden geçirdik. Ayaklar yerde. Sağ kolu yukarı kaldır. Sola doğru esne. Sol kol geride kalsın. Sağ dirseğini dizin it hafifçe. Bu sefer karnımızın sol tarafı hafifçe sıkışsın. Derin nefes alıp verelim ama nefesi tutmayalım. Bedenin sol tarafındaki açılmayı, sıkışmayı aynı zamanda hissediyoruz karın bölgemizde, belimizde, böbreklerimiz uyarılır bu duruşta. Yavaşça döndük, çözüldük. Şimdi yüzüstü uzanalım. Sphinx duruşu yapacağız. Dirsekler omuzlarla aynı hizada, avuçlar yerde. Boynumuzu rahat, düz şekilde tutuyoruz karşıya bakarak. Bacaklar birbirine yakın, ayakların üstü yere değiyor. Parmaklarımız da aynı şekilde. Nefes alıp vererek kısa bir süre duralım. Belimizi hissediyoruz. Belimizi çok güzel uyaran bir duruştur. Doğrulalım şimdi yavaşça. Çömelme duruşu yapalım şimdi. Arzu ederseniz ayaklarınızın altına bir destek koyabilirsiniz. Battaniye, havlu olabilir. Kasıklar açılsın, belimiz rahatlasın. Aynı zamanda sindirim sistemini rahatlatan bir duruştur bu. Dirseklerle dizleri itiyoruz hafifçe. Nefes alıp ver mutlaka duruşlarda kalırken.
Çözüldük. Şimdi sırt üstü uzanalım. Dizlerimizi kırdık. Kendimize doğru çekiyoruz. Ellerden destekle. Dizlerimize sarıldık. Burada hafifçe sağa sola esnetelim. Belimize masaj yapalım. Çok hızlı değil, yavaş yavaş olsun. Hafifçe döndürelim. Minik daireler çizelim. Belimizdeki sinirleri uyaralım, rahatlatalım. Başımızı kaldırarak bacaklarımıza sarıldık. Nefes alıp ver. Çözüldük tekrar. Şimdi mutlu bebek pozu yapacağız. Ayaklarımızın altını tutup bacaklarımızı açıyoruz. Aynı küçük bir bebek gibi. Nefes alıp ver. Tüm sırtın, belin uyarılsın yer desteğiyle. Aynı zamanda kalçaları açmış oluruz. Buradaki gerilimi boşaltmış oluruz. Yine sindirimi kolaylaştıran bir duruştur. Düzenli nefes alıp vermeyi unutmayalım. Tekrar indirdik. Karnımızı hafifçe çektik, bastırıp dizlerimizi. Bu sefer iki dizi birden sol tarafa doğru yatırdık. Dönüş yaptık. Sağ kolumuz yanda ve başımızı sağa doğru çevirmiş olalım. Beli ve sırtı çok güzel esneten bir duruştur, rahatlatır. Derin nefes alıp ver mutlaka.
Çözülelim. Bu sefer bacaklarımızı her ikisini birden sağ tarafa doğru yatırıp sol tarafa doğru, sol kolumuzu sola doğru uzatıyoruz ve sol elimize doğru bakıyoruz. Sağ elimizle dizlerimize destek verdik. Diğer tarafa doğru oluşan dönüşü hissedelim. Nefes alıp verelim. Belimiz rahat. Tekrar ortaya geldik. Bacaklarımızı uzatarak Şavasana ceset duruşuna geçiyoruz. Biraz dinlenelim burada. Bacaklarımızı kalça hizasında araladık. Kollar yanda açık, avuçlar yukarı bakacak şekilde. Boynumuz rahat. Gözlerimizi kapattık. Bedenimizi burada tamamen serbest bırakalım. Nefesimizle birlikte rahatlayalım. Derin nefesler al. Karnın, göğsün genişlesin. Nefes ver, yavaşça aşağıya doğru çekilsin. Her nefes alışta bedenin biraz daha gevşesin ve rahatlasın. Tüm ağırlığını yere doğru bırak. Yorgunluğunu, gerginliğini, çözüldüğünü hisset. Nefesin çok sakin. Tamamen gevşe. Nefes al ve ver. Yavaş yavaş ayaklarımızı, ellerimizi hareket ettirelim. Birbirine yaklaştırdık. Sağ dizimizi kırdık. Sağ kol geride uzattık. Sağ yana doğru dönecek şekilde yan yatalım. Bacaklarımızı uzattık. Şöyle bu noktada gerinelim biraz. Bedenimizi hissedelim yeniden. Yavaşça ellerden destekle doğrulalım. Rahat bir oturma pozisyonuna gel. Ellerini birbirine sürt. Yeniden bedenini ısıt. Canlılığı hisset. Bu sıcaklığı tüm bedenine dağıt dokunarak.
Kendimizi seviyoruz, kendimize sarılıyoruz kocaman. Teşekkür ediyoruz bu ders için. Teşekkürler.